Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle anlatım biçimlerini işleyeceğiz. Ne demek anlatım biçimleri? Biz paragrafta anlatım biçimlerini niçin kullanırız? Ya da anlatım biçimleri deyince aklımıza hangi başlıklar gelmeli? Bu derste bunları öğreneceğiz. Anlatım yöntemleri, anlatım biçimleri ya da anlatım teknikleri. Üçünü de kullanabiliriz gençler. Üçü de aynı şeydir. Biz bir paragrafta anlatılacakların daha anlaşılır, daha etkileyici ve daha süslü hale gelebilmesi için farklı anlatım yöntemlerini kullanıyoruz. Bu anlatım yöntemleri anlatılanların özelliğine göre tabii ki farklılık gösteriyor. Anlatım biçimleri deyince aklımıza dört başlık gelmesi gerekiyor. Birincisi açıklama, ikincisi tartışma, üçüncüsü öyküleme, dördüncüsü betimleme. Bu dört kavramımız, bu dört başlığımız anlatım yöntemlerinin başlığını oluşturuyor. Açıklamayla başlamak istiyorum. Ne demek açıklama? Bir paragrafta açıklama yönteminin olduğunu nereden anlayacağız? Onları anlatacağım gençler size. Açıklama, açıklamada bir paragrafta açıklamanın kullanılmasının amacı arkadaşlar bilgi vermektir. Açıklamada temel amaç okuyucuya bilgi vermektir ve okuyucuyu bilgilendirmektir. Özelliklerine bakalım. Açıklamanın ne gibi özellikleri varmış? Bir paragrafta açıklama olduğunu nereden anlıyoruz? Bakalım maddelerimize. Verilen bilgi okuyucunun düşüncelerini değiştirmek amaçlı değildir. Onu birazdan öğreneceğiz. O tartışmada vardır. Tartışmada e, yazar okuyucuyu kendi yanına çekmeye çalışır ve onun düşüncesini değiştirmeye çalışır. Ama açıklamada böyle bir şey söz konusu değildir. Açıklamada yazar sadece e, o paragraftaki konu hakkında bilgi verir, bilgi aktarımı yapar. Kesinlikle okuyucunun düşüncelerini, fikirlerini değiştirmek gibi bir amacı yoktur. Bundan dolayı nesneldir açıklama. Açıklama paragrafında dediğim gibi nesnellik ön plandadır. Açıklama paragraflarında yazar düşüncesini okuyucusuyla paylaşırken tanımlama, benzetme, karşılaştırma gibi farklı düşünceyi geliştirme yollarından da yararlanabilir elbette. Şimdi açıklamayla ilgili bir örnek okuyalım sizlere gençler. Evet, Türk Edebiyatı'nda batılılaşma Tanzimat döneminde başlamıştır. Tanzimat döneminde yapılan ilk çeviriler Türk Edebiyatı'nın batılı kimlik kazanmasını sağlamıştır. Bu dönemde edebiyatımızda o zamana dek işlenmemiş konular, yepyeni türler çıkmıştır okuyucunun karşısına. Makale, tiyatro, öykü, roman gibi türler ilk olarak Tanzimat döneminde buluşmuştur okuyucusuyla.
Türk Edebiyatı'nı batıya açan sanatçılar Namık Kemal, Şinasi ve Ziya Paşa olmuştur. Şimdi arkadaşlar paragrafı okuduk. Şöyle bir soru geldi. Tabii şöyle sorular da geliyor. Bir paragrafta birden fazla e, anlatım biçimi olabilir ama siz ağır basanı bulmalısınız gençler. E, bu paragrafta ağır basan düşünce, bu, bu paragrafta e, ağır basan anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulabilir. Bakıyoruz, bize bir konu hakkında bilgi mi vermiş yazar? Evet, bize bir konu hakkında bilgi vermiş arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nın batılılaşma süreciyle ilgili bize çeşitli bilgiler vermiş ve bu bilgiler nesnel bilgilerdir. O zaman ben ne diyeceğim bu paragraf için? Bu paragrafta hangi anlatım yöntemi kullanılmıştır? Açıklama kullanılmıştır diyebiliriz. Gelelim tartışmaya. Gençler, tartışmada amaç e, yazar okuyucunun düşüncelerini değiştirmek ister. Yani bir konu hakkında düşüncelerini ortaya atar, kendi fikirlerini söyler, e, tartışır, eleştirir. Daha sonra okuyucuyu kendi yanına çekmeye çalışır. Kendi gibi düşünsün ister. Biz buna ne diyoruz gençler? Tartışma diyoruz. O zaman şöyle bir çıkarımda bulunabilir miyiz? Tartışmada öznellik mi ağır basar, nesnellik mi? Tabii ki tartışmada öznellik ağır basar. Neden? Çünkü yazar kendi düşüncelerini ortaya atar ve ister ki okuyucu da onun gibi düşünsün. Devam ediyorum gençler. Örneğimizle daha iyi anlayacaksınız. Okuyalım. Tartışmanın özelliklerini okuyalım sırayla. Dediğim gibi öznellik esastır. Tartışma paragraflarında yazar düşüncesini kabul ettirmek için tanımlama, benzetme, karşılaştırma, tanık gösterme gibi düşünceyi geliştirme yollarından tabii ki faydalanabilir. Hemen bir örnek okuyalım sizlerle pekişmesi için. Evet, dil sürekli gelişen canlı bir varlık. Bunu anladık. Hayatı boyunca pek çok dille etkileşime girmesi normal. Bu da tamam. Bu etkileşimlerin doğal sonucu olarak diğer dillerden sözcük almak da kabulüm. Ama bu durum kendi güzel dilimizin varlığına kastedecek kadar abartılırsa aydın insanlar olarak bu kötü gidişe dur dememiz gerektiğini düşünüyorum. Bu kötüye, bu kötüye gidişe bir kırk yıl daha dur diyemezsek ki kırk yıl dilimizin hayatında bir iki dakika gibidir. Çocuklarımız güzel dilimizin son günlerine ancak yetişir. Evet arkadaşlar, yazar bu paragrafta hangi anlatım biçimini kullanmış diye sorarsak tabii ki tartışmayı kullanmıştır. Bunu nereden anlıyoruz? Dil ile alakalı bir paragraf yazmış ve kendi düşüncelerini ortaya atmış. Buradan anlıyoruz gençler, e, dilimizin yozlaştığını, dilimizi kaybettiğimizi, dilimize gereken önemi vermediğimizi söyleyerek kendi düşüncelerini ortaya atıyor ve okuyucuların onun gibi düşünmesini istiyor ve bazı örnekler vererek ispatlamaya çalışıyor. Ne diyoruz biz bu anlatım biçimine? Tartışma diyoruz. Devam edelim öykülemeyle. Evet, bu anlattıklarımız anlatım yöntemleri. Tekrar edelim. Anlatım yöntemlerini kaça ayırmıştık? Dörde ayırmıştık gençler. Bunlar nelerdi? Açıklama, tartışma, öyküleme ve betimleme. Üçüncü sırada yer alan öykülemeyi anlatalım. Arkadaşlar, öykülemede temel amaç okuyucuyu olay içinde yaşatmaktır. Sizin okuduğunuz hikayeler, romanlar aslında bir öyküleme örneğidir. Neden? Çünkü hem hikayede hem romanda bir olay örgüsü söz konusudur ve bu olay örgüsünün yanında da kişiler, yer, zaman unsurları vardır. Öykülemeyi aslında böyle aklımızda tutabiliriz. Öykülemenin özelliklerine bakalım gençler. Öyküleme paragraflarında tabii ki olayları zamana bağlı olarak okuyucuya aktarır. Yani benim bir paragrafa öyküleme diyebilmem için kesinlikle o paragrafta ne olması gerekiyormuş? Bir olay olması gerekiyor. Devam edelim. Öyküleme paragraflarında okuyucu olayları gözünün önünde canlandırabilir. Evet, burada tabii ki arkadaşlar biz bir öykülemeyi okuduğumuz zaman, bir öyküleme paragrafı okuduğumuz zaman olaylar gözümüzün önünde canlanabilir. Bu da diğer bir özelliğidir. Devam ediyorum. Öykülemede olaylar okuyucunun gözünde canlandırılmaya çalışırken duyu ayrıntıları, işitme, görme, dokunma, tatma, koklama gibi söz sanatlarından da yararlanılabilir. Hemen bir öyküleme örneği okuyalım sizlerle. Tam bir saattir oturmuş, arkadaşının gelmesini bekliyordu. Boşalan bir cam kenarındaki masaya geçti. Dışarı seyretmeye koyuldu. Arada bir kafenin kapısı açılıyor, içeri üniversite öğrencisi oldukları belli, ellerinde kitaplar olan gençler giriyordu. İyice sıkıldı. Hesabı ödedi, kalktı. Dışarısı buz gibiydi. Sokağa ilk adımını attığında az kalsın düşüyordu. Taze kar buzu görmesine engel olmuştu. Adımlarına daha dikkat ederek otobüs durağına kadar yürüdü. Gelen ilk otobüse atlayıp yurttaki odasına döndü. Evet gençler, benim bu paragrafa ne demem gerekiyor? Bu paragrafta hangi anlatım yöntemi kullanılmıştır? Tabii ki öyküleme kullanılmıştır. Nereden anladım bunu? Burada bir olay söz konusudur ve öykülemenin en önemli özelliklerinden biri e, olay olmasıdır. Yani bir paragrafta bir olay varsa arkadaşlar orada öyküleme vardır. Evet, bir olay anlatılmış bize. Olayın yanında e, Kişiler vardır, yer var, zaman var, mekan var arkadaşlar. Ve biz bu paragrafı okuduğumuzda olayların ard arda sıralanması bizim gözümüzün önünde canlandırılıyor. Bundan dolayı biz bu paragrafa ne diyeceğiz? Bu paragrafta hangi anlatım yöntemi kullanılmış diyeceğiz? Tabii ki öyküleme. Devam ediyorum. Evet. Betimleme. Anlatım yöntemlerinin son başlığı betimleme. Arkadaşlar betimlemede temel amaç izlenim aktarmaktır. Yani biz bir paragrafı okuduğumuzda bu paragraf e, zihnimizde bir fotoğraf olarak canlanıyorsa burada betimleme vardır. Betimlemede arkadaşlar sıfatlar sıkça kullanılır. E, paragrafta kullanılan kelimelerin çoğu niteleyici özellikte kullanılır. E, kelimelerin renkleri, şekilleri, biçimleri ayrıntılı bir şekilde kullanılır. Zaten betimleme paragrafı okuduğumuzda birazdan daha iyi öğreneceksiniz. Şimdi arkadaşlar öykülemede de e, gözümüzün önünde canlanıyordu. Betimlemede de aynı şekilde. Nasıl ayrıt ediyoruz bunu? Eğer bir paragrafta olay varsa o öykülemedir. Ama bir paragrafta olay yoksa orada da betimleme vardır arkadaşlar. Hemen özelliklerine değinelim. Betimleme paragraflarında yazar okuyucunun gözünde fotoğraf karesi canlandırır. Aynen, en önemli özelliği budur. Betimleme paragraflarında ne yoktur arkadaşlar? Kesinlikle olay yoktur. Olay öyküleme paragrafında yer almaktadır. Betimlemede hareketlilik yoktur. Ne demek hareketlilik, devinim? Öykülemede vardır bu. Yani ard arda gelen olaylar, kişilerin hareketliliği, bir olay sırası. Betimlemede böyle bir şey söz konusu değildir. Betimlemede duyu ayrıntıları, görme, işitme, tatma gibi söz sanatlarından da tabii ki yararlanılabilir. Evet arkadaşlar, hemen size bir betimleme örneği okumak istiyorum. Bunun bugün baktıkları en güzel ev olacağını daha binanın önüne geldiklerinde hissetmişti aslında. Bembeyaz, kocaman, tertemiz bir görüntüsü vardı binanın. Bahçe baştan başa rengarenk güllerle, lalelerle süslenmişti. Havadaki baygın Yasemin kokusunu alıp da bu kokuya hayran olmamak imkansızdı. Bahçenin ortasındaki havuz kocamandı ve diğer tarafta çocuklar için küçük bir oyun bahçesi vardı. Oyun bahçesindeki bir ayrıntı çok hoşuna gitmişti. Bahçenin zemini kum ya da yumuşak bir kaplama değil, çimendi. Evet gençler, bakın, bembeyaz, kocaman, tertemiz bir görüntüsü vardı binanın derken bizim zihnimizde bembeyaz bir bina canlanmıyor mu? Evet. Bahçe baştan başa rengarenk güllerle, lalelerle süslenmişti.
Dediğinde gözümüzün önüne bir bahçe, güller ve lalelerle süslenmiş baştan başa bir bahçe gelmiyor mu? Evet. Daha sonra havuz kocamandı. Yine zihnimizde bir havuz fotoğrafı olmuyor mu? Evet. İşte arkadaşlar, bir paragrafı okuduğumuzda zihnimizde bir fotoğraf canlanıyorsa ve bu paragrafta bir olay yoksa arkadaşlar, buradaki anlatım biçimi ne olacaktır? Betimleme olacaktır. Evet gençler, bugünlük dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde düşünceyi geliştirme yollarıyla devam edeceğiz. Hoşça kalın.